Dünyadaki tek ödeme yöntemi kripto varlıklar olsa nasıl olurdu? Akademik bir analiz. Özet. Kripto varlıklar, blok zincir teknolojisiyle desteklenen merkeziyetsiz ödeme araçları olarak küresel finans sisteminde önemli bir yer edinmiştir. Bu makale dünya genelinde tek ödeme yöntemi olarak kripto varlıkların kullanıldığı hipotetik bir senaryoyu ekonomik, teknolojik, hukuki ve siber güvenlik perspektiflerinden incelemektedir. Güncel istatistiksel veriler, akademik literatür ve düzenleyici gelişmeler ışığında bu senaryonun finansal kapsayıcılık, işlem hızı ve maliyet avantajları gibi potansiyel faydaları, volatilite, düzenleyici uyum, siber güvenlik tehditleri ve çevresel etkiler gibi zorluklarla karşılaştırılmaktadır. Türkiye'deki kripto varlık hukuku bağlamı ve Avrupa Birliği'nin MiCA düzenlemesi gibi küresel çerçeveler okumakta olduğunuz analizin hukuki temelini oluşturur. birinci. Giriş. Kripto varlıklar, iki bin sekizde Bitcoin'in ortaya çıkışından bu yana ödeme sistemlerinde devrim yaratma potansiyeliyle dikkat çekmektedir. iki bin yirmi beş itibarıyla küresel kripto varlık piyasa değeri iki virgül üç trilyon Amerikan dolarına ulaşmış ve işlem hacmi ise günlük yüz milyar doları aşmıştır. CoinMarketCap, iki bin yirmi beş. Kripto varlıklar, merkeziyetsiz yapıları, düşük işlem maliyetleri ve sınır ötesi transfer kolaylığıyla geleneksel ödeme yöntemlerine alternatif sunmaktadır. Ancak, dünya genelinde tek ödeme yöntemi olarak kripto varlıkların benimsenmesi ekonomik sistemlerden hukuki çerçevelere, teknolojik altyapıdan siber güvenliğe kadar geniş kapsamlı etkiler doğuracaktır. Bu makale, böyle bir senaryonun olası sonuçlarını, avantajlarını ve risklerini akademik bir perspektiften değerlendirmektedir. İkinci. Ekonomik etkiler. iki nokta bir Finansal kapsayıcılık ve erişim. Kripto varlıklar, bankacılık hizmetlerine erişimi olmayan bir virgül dört milyar insana Dünya Bankası, iki bin yirmi dört, finansal hizmetler sunma potansiyeline sahiptir. Mobil cihazlar ve internet bağlantısıyla örneğin Afrika'da M-Pesa gibi mobil ödeme sistemlerinin başarısını taklit ederek kripto cüzdanlar aracılığıyla ödemeler yaygınlaşabilir. Chainalysis iki bin yirmi dört verilerine göre, Türkiye, Hindistan ve Nijerya gibi ülkeler yıllık yüz yetmiş milyar doları aşan kripto işlem hacmiyle bu trendin öncülerindendir. Ancak, dijital okuryazarlık eksikliği ve internet erişimindeki eşitsizlikler kapsayıcılığı sınırlayabilir. iki nokta iki İşlem maliyetleri ve hız. Kripto varlıklar, geleneksel bankacılık sistemlerindeki aracıları ortadan kaldırarak işlem maliyetlerini düşürebilir. Örneğin, Bitcoin'in ortalama işlem ücreti iki bin yirmi dörtte iki dolar iken, uluslararası banka havaleleri yirmi elli dolar arasında değişmektedir. Bitinfo Charts iki bin yirmi dört. Ethereum ve Solana gibi ikinci nesil blok zincirler saniyede binlerce işlemi düşük maliyetle işleyebilir.
Ancak, tek ödeme yöntemi olarak kripto varlıkların benimsenmesi ölçeklenebilirlik sorunlarını, örneğin, Bitcoin'in saniyede yedi işlem kapasitesi, gündeme getirebilir ve bu da Lightning Network gibi katman iki çözümlerine bağımlılığı artırır. iki nokta üç Volatilite ve ekonomik istikrar. Kripto varlıkların fiyat volatilitesi ekonomik istikrar için önemli bir risktir. Bitcoin, iki bin yirmi dörtte yıllık yüzde kırk fiyat dalgalanmaları sergilemiştir. CoinGecko, iki bin yirmi dört. Tek ödeme yöntemi olarak kullanıldığında bu volatilite tüketicilerin satın alma gücünü ve işletmelerin fiyatlandırma stratejilerini olumsuz etkileyebilir. Stabil coinler, örneğin U S D T, U S D C, fiyat para birimlerine sabitlenerek bu sorunu hafifletebilir. Ancak Terra U S D'nin iki bin yirmi ikideki kırk milyar dolarlık çöküşü stabil coinlerin de risk taşıdığını göstermiştir. Üçüncü. Teknolojik altyapı ve siber güvenlik. üç nokta bir Blok zincir teknolojisinin avantajları. Blok zincir, kripto varlıkların temelini oluşturan merkeziyetsiz, şeffaf ve güvenli bir teknolojidir. Nofer ve diğerleri, iki bin on yedi, blok zincirin aracı kurumları ortadan kaldırarak güveni matematiksel algoritmalara dayandırdığını belirtmektedir. Dünya genelinde tek ödeme yöntemi olarak kripto varlıklar kullanıldığında blok zincir ödeme işlemlerini hızlandırabilir ve sahteciliği azaltabilir. Örneğin RippleNet uluslararası ödemeleri saniyeler içinde tamamlayarak SWIFT sistemine rakip olmuştur. üç nokta iki Siber güvenlik riskleri. Kripto varlıkların yaygınlaşması siber güvenlik tehditlerini artırır. CertiK iki bin yirmi beş raporuna göre, iki bin yirmi dörtte kripto borsaları ve cüzdanlar bir virgül dokuz milyar dolarlık siber saldırı kaybı yaşamıştır. Tek ödeme yöntemi senaryosunda kimlik avı, sosyal mühendislik ve cüzdan hırsızlığı gibi saldırılar ekonomik sistemin güvenilirliğini tehdit edebilir. Soğuk cüzdanlar ve çok faktörlü kimlik doğrulama, iki F A gibi çözümler güvenliği artırabilir. Ancak kullanıcıların teknik bilgi eksikliği bu önlemlerin etkinliğini sınırlayabilir. Türkiye'de w w w nokta kriptohukukcu nokta com hukuk ofisi olarak siber güvenlik danışmanlığıyla bu riskleri azaltmada kritik bir rol oynadığımızı söyleyebiliriz. Dördüncü. Hukuki ve düzenleyici boyutlar. dört nokta bir Küresel düzenleyici çerçeveler. Kripto varlıkların tek ödeme yöntemi olması küresel düzenleyici uyum gerektirir. Avrupa Birliği'nin MiCA düzenlemesi, iki bin yirmi üç, kripto varlıkları e-para tokenları, varlık referanslı tokenler ve fayda tokenleri olarak sınıflandırarak lisanslama ve A M L K Y C yükümlülükleri getirmiştir.
MiCA, piyasa bütünlüğünü ve tüketici korumalarını güçlendirse de, küresel standartların eksikliği sınır ötesi işlemleri karmaşıklaştırabilir. UNIDROIT ve UNCITRAL iki bin yirmi ikiden beri dijital varlıkların hukuki statüsüne yönelik çalışmalar yürütse de, henüz yeknesak bir çerçeve oluşmamıştır. dört nokta iki Türkiye'deki hukuki durum. Türkiye'de iki bin yirmi bir tarihli ödemelerde kripto varlıkların kullanılmamasına dair yönetmelik ile kripto varlıkların ödeme aracı olarak kullanımı yasaklanmıştır. Ancak yatırım ve birikim aracı olarak yaygınlaşmıştır. iki bin yirmi dörtte resmi gazetede yayımlanan Sermaye Piyasası Kanunu değişiklikleri kripto varlık hizmet sağlayıcılarına lisanslama ve masak yükümlülükleri getirerek düzenleyici çerçeveyi güçlendirmiştir. Tek ödeme yöntemi senaryosunda ise Türkiye'nin bu yasağı kaldırması ve stabilcoinler gibi ödeme odaklı varlıkları düzenlemesi gerekecektir. Ayrıca kripto varlıkların miras, haciz ve vergilendirme gibi hukuki statüleri netleştirilmelidir. dört nokta üç Vergilendirme ve kara para aklama. Kripto varlıkların tek ödeme yöntemi olması vergilendirme sistemlerini dönüştürür. O E C D iki bin yirmi üç, kripto varlıkların gayri maddi varlık, finansal varlık veya M T olarak farklı ülkelerde farklı şekilde vergilendirildiğini belirtmektedir. Türkiye'de henüz kripto kazançlarına özel bir vergi düzenlemesi bulunmamakla birlikte iki bin yirmi bir Ekonomik Reform Paketi bu konuda çalışmalar öngörmüştür. Ayrıca kripto varlıkların anonim yapısı kara para aklama riskini artırır. Dülger, iki bin yirmi dört, kripto varlıkların suç gelirlerini aklamada kullanıldığını ve bu nedenle sıkı A M L düzenlemelerine ihtiyaç duyulduğunu vurgulamaktadır. beşinci. Sosyal ve çevresel etkiler. beş nokta bir Toplumsal kabul ve dini hassasiyetler. Kripto varlıkların tek ödeme yöntemi olması toplumsal kabulü gerektirir. Bir çalışmada bazı kullanıcıların kripto paraları kullanırken dini endişeler taşıdığı, özellikle zekat ve sadaka gibi uygulamalar için uygun mekanizmalar talep ettiği belirtilmiştir. Bu, ödeme sistemlerinin sosyokültürel normlarla uyumlu olmasını gerektirir. Örneğin, zekat için blok zincir tabanlı akıllı sözleşmeler geliştirilebilir. beş nokta iki Çevresel sürdürülebilirlik. Kripto varlıkların özellikle iş ispatı P O W, kullanan Bitcoin gibi sistemlerin yüksek enerji tüketimi çevresel bir sorundur. iki bin yirmi dörtte Bitcoin'in yıllık elektrik tüketimi yüz yirmi T W H'ye ulaşarak Arjantin'in tüketimine eşdeğer olmuştur. Cambridge Bitcoin Elektrik Tüketim Endeksi. Tek ödeme yöntemi senaryosunda hisse ispatı P O S sistemlerine, örneğin Ethereum, Cardano geçiş hızlanabilir. Ancak bu geçiş teknolojik altyapı yatırımlarını gerektirir.
altıncı. Riskler ve zorluklar. altı nokta bir Dolandırıcılık ve suç. Kripto varlıkların anonim yapısı dolandırıcılık ve siber suçları artırabilir. Sosyal mühendislik, sahte I C O'lar ve kimlik avı iki bin yirmi dörtte bir virgül dokuz milyar dolarlık kayba neden olmuştur. Tek ödeme yöntemi senaryosunda bu suçların ekonomik etkisi katlanarak artabilir. Türk Ceza Kanunu'nun yüz elli sekizinci maddesi kripto varlık dolandırıcılığını nitelikli dolandırıcılık kapsamında değerlendirse de önleyici düzenlemeler ve kullanıcı eğitimi kritik önemdedir. altı nokta iki Teknolojik bağımlılık. Kripto varlıkların tek ödeme yöntemi olması internet ve elektrik altyapısına bağımlılığı artırır. İnternet erişimi olmayan iki virgül dokuz milyar insan, I T U, iki bin yirmi dört, bu sistemden dışlanabilir. Ayrıca, blok zincir ağlarındaki kesintiler veya düğüm arızaları ödeme sistemlerini sekteye uğratabilir. yedinci. Stratejik öneriler. Düzenleyici uyum. Küresel standartlar, örneğin, MiCA, F A T F, benimsenmeli, Türkiye, ödeme yasağını gözden geçirerek stabilcoin düzenlemeleri geliştirmelidir. Siber güvenlik. Kullanıcılar, soğuk cüzdanlar ve iki F A gibi güvenlik önlemlerine teşvik edilmeli, w w w nokta kriptohukukcu nokta com gibi uzman ofisler eğitim ve danışmanlık sağlamalıdır. Eğitim ve kapsayıcılık, dijital okuryazarlık programları ve düşük maliyetli internet erişimi finansal kapsayıcılığı artırabilir. Çevresel sürdürülebilirlik, P O S tabanlı blok zincirlere geçiş teşvik edilmeli, yenilenebilir enerji kaynakları desteklenmelidir. sekizinci. Sonuç. Dünya genelinde tek ödeme yöntemi olarak kripto varlıkların benimsenmesi finansal kapsayıcılığı artırabilir, işlem maliyetlerini düşürebilir ve merkeziyetsiz bir ekonomi yaratabilir. Ancak, volatilite, siber güvenlik tehditleri, düzenleyici uyum eksikliği ve çevresel etkiler bu senaryonun uygulanabilirliğini zorlaştırmaktadır. Türkiye, yüksek kripto işlem hacmiyle, Chainalysis, iki bin yirmi dört, bu dönüşümde öncü olabilir. Ancak hukuki ve teknolojik altyapıyı güçlendirmesi gereklidir. Kripto varlık hukuku ve siber güvenlik uzmanları bu geçişte kritik bir rol oynayacaktır. Gelecekte kripto